Evet, bir mesele daha okuyalım, ondan sonra inşallah zikre bakarız. Mürid şeyhi ile hangi konuları istişare eder? Ölçüsü nedir? Çok güzel bir soru. Bismillahirrahmanirrahim. Mürid şeyhi ile hangi konuları istişare eder? Ölçüsü nedir? Bak güzel kardeşim. İşte bu hususta benim en çok dert yandığım, sıkıntı çektiğim meselenin biri bu. İşgüzarlar var. Bu işgüzarlar şeyhe o sorulmaz, şeyhe bu sorulmaz, şeyhe şu yap, e şeyh ne yapacak? Şeyh böyle süslenip püslenip de selamun aleyküm, aleyküm selam millete bakıp el öptürüp gidecek mi? Şeyh de, şeyh demek zaten Arapçadan gelen bir kelime. Pirifani, yaşlı, tecrübeli, hoca manasınadır. Peygamber varisidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında ne yaparlardı? Herkes gidip meselesini peygambere sorardı. Diğer aracılar ortadan kalkardı, onun için sahabe sağlamdı. Şeyh de evet hasta olabilirim veya başka işlerim olabilir ama ben size geliyorum zaman zaman sormak istediğiniz var mı diyor. Utancından çoğusu soramıyor. Sıkıntısından soramıyor. Sorsa birileri kızıyor. Hayır, ben size imkan sağlıyorum. Soracaksınız. Atasözdür. Soran dağları aşar. Sormayan düz yolda yolunu şaşar diyor bak. Ha. Bu sıkıntıyı bildiğimiz için işte onun için hocamız var. Hocamız salih adam diyorum size. Öğrendiği ilim hikmetiyle tecrübeli olanlar var. Halif, vekiller var. Sorarsınız. Onlarla halledemediğiniz meseleyi de illa muhakkak mürşide sormanız lazımdır. Ulaşılmaz kimse değiliz biz. Dokunulmazlığımız yok. Hiç kimseden de üstünlüğümüz yok. Bizim üstünlüğümüz ne zaman olur? Bu ümmete ne kadar çok hizmet edersek o kadar Allah katında üstün oluruz. Yoksa bu ümmetin içerisinden sıyrılıp da havalara girip de güzel güzel giyinip de millete hava atmakla böyle şeyhlik olmaz. Bu da kurtuluş değildir. Kurtulup kurtulmayacağımız sadakatimize, ihlasımıza ve teslimiyetimize bağlıdır. Son nefesimizde belli olur. Sen nasıl imanını kurtarmak için geliyorsan, ben de kendi imanımı kurtarmak için Allah'ın ve Resulünün getirdiği bu dine hizmet ediyorum. Bu ümmeti Muhammed'e hizmet ediyorum. Sadakatım derecesinde Cenab-ı Allah mükafatlandırır. Bu da anlaşıldı mı inşallah?